Koordinat düzleminde verilen bir üçgenin ağırlık merkezi nasıl bulunur onu öğreneceğiz. Daha sonra da bu üçgenin alanı A, B, C noktaları kullanılarak nasıl bulunur onu öğreneceğiz. Öncelikli olarak ağırlık merkezinin kenar ortaylarının kesişim noktası olduğunu belirtelim. Madem ki bu G noktası ise AD, BC kenarının kenar ortayıdır. Yani D burada orta noktadır. Aynı şekilde B'den çizeceğimiz ve G'den geçecek olan doğru parçası da nedir? AC'nin kenar ortayıdır. Yani şuradaki bir E noktası da AC'nin orta noktasıdır. Biz bu ağırlık merkezini daha önceden öğrendiğimiz bir doğru parçasını belli bir oranda bölen noktaya kullanarak bulabiliriz. Nasıl yaparız? B ile C'nin orta noktası olan D'yi buluruz. Daha sonra da ağırlık merkezinin kenarı olan uzaklığı K ise köşeye olan uzaklığı 2K'ydi. Şuradaki oranı kullanarak da bulabiliriz. Ama biz burada bu yolu kullanmayacağız. Üçgenin ağırlık merkezini kolayca şu şekilde bulacağız. Üçgenin köşelerinin koordinatlarını 3'e bölerek G'nin koordinatlarını bulacağız. Evet, üçgenin köşelerinin koordinatları verilmiş. Ağırlık merkezi soruluyor. Ağırlık merkezi şöyle bir noktaydı üçgende. Bura K, bura 2K olmak üzere. Biz bunu kolayca nasıl bulacağız? Apsislerin toplamını 3'e bölerek ağırlık merkezinin apsisini, ordinatları toplayıp 3'e bölerek de ağırlık merkezinin ordinatını bulacağız. Apsisleri toplarsak bölü 3, aynı şekilde ne yapacağız? Ordinatların toplayıp bunları da 3'e böleceğiz. Ne olur? 9 eksi 3 6 bölü 3. Diğeri 11 pardon 13 eksi 1 12 bölü 3'ten ağırlık merkezi ne olur? 2'ye 4 bulunmuş olur. Dilerseniz bu ağırlık merkezini bir de daha önceden öğrenmiş olduğumuz bir doğru parçasını belli oranda bölen noktaya kullanarak bulmaya çalışalım. Ağırlık merkezi köşeye olan uzaklığı 2K iken kenar olan uzaklığı K idi. Şurada şöyle bir oran vardı. Ve bu G'den gelen C geçen CD doğru parçası AB'nin kenar ortaydı. Yani buradaki D noktası AB'nin orta noktasıydı. Bu D noktası ne yapabiliriz? Bulabiliriz. İki noktanın toplamının yarısıydı. Koordinatların toplamının yarısı. 4 eksi 3 1 bölü 2. Diğeri ne olur? 7 artı 6 13 bölü 2.
Şimdi şu verilen oranları kullanalım. Hem o konuyu tekrar etmiş oluruz. Şimdi apsis burada 1 bölü 2. Burada ne? 5. Ne kadar artmış 1 bölü 2 5'e kadar? 9 bölü 2 artmış. Bu 9 bölü 2 nerede artıyor? 3K'da. 3K'da 9 bölü 2 artarsa biz şimdi neyi arıyoruz? G noktasını arıyoruz. Ve bu G noktası D'den kaç birim ötede? Ne kadarlık mesafede ötede? K birim ötede. Bakalım K'da ne kadar artar? 9 bölü 2'yi 3'e bölersek, 9 bölü 3'e böldüğümüzde 9'u ne yapmış olacağız? 3'e bölmüş olacağız. O da 3 bölü 2. Yani 1 bölü 2 noktası ne kadar artacak? Şu G noktasına gelinceye kadar 3 bölü 2 artacak. 1 bölü 2'ye 3 bölü 2 eklersek ne olur? 4 bölü 2'den 2 bulunur. Böylece ağırlık merkezinin apsisini bulmuş olduk. Şimdi gelelim ordinatın bulunmasına. 13 bölü 2 eksi 1 olmuş. Ne kadar azalmış? 15 bölü 2 azalmış. 3K'da 15 bölü 2 azaldığına göre K'da ne kadar azalır? 5 bölü 2 olur. 5 bölü 2 azalacağına göre 13 bölü 2'den 5 bölü 2 çıkartırsak 8 bölü 2'den ne bulunur? 4 bulunur. Ama görüldüğü gibi bu yöntem böyle bir soru için oldukça zaman alıcı ve hata yapmamıza neden olabilir. Bu nedenle ağırlık merkezini bulurken eğer köşeler verildiyse köşeleri toplayıp 3'e bölmek en kestirme ve en kolay yol. Mesela bu soruyu çözerken direkt formülü kullanabiliriz. Ağırlık merkezi neydi? Diğer 3 tane noktanın köşelerin koordinatlarının toplamının 3'e bölümüne eşitti. Öyleyse bunların apsislerinin toplamı bunun 3 katı olan eksi 9'a eşit olması gerekir. Buradan x ne bulunur? Burası eksi 2 olur. Bu tarafa aldığımızda x ne olacaktır? Eksi 7. Ne yapmış olduk? X'i bulmuş olduk. Gelelim y'ye. Buraya 2 ise o zaman bunun 3 katı nedir? 6. Neye eşit olacak bu 6? Şu üçünün toplamına eşit olacak. 6 bunların toplamı eşit olacak. 3 artı y artı 8 11 artı y 6 y'nin eksi 5 olması lazım. Birisini, pardon, şuraya eksi 7 bulmuştuk. Birisini eksi 7 bulduk. Diğerini eksi 5 bulduk. Bize bunların toplamı soruluyor. Nedir? Eksi 12'dir.
Evet, verilen soruda ağırlık merkezinin apsisi ordinatının iki katına eşit olduğu belirtiliyor. Yani ordinatı A ise, pardon şuradaki A ile karışır, bunu K diyelim. Bura K ise apsisi 2K'ymış. Apsisi nedir bu ağırlık merkezinin? Şu apsislerin toplamının 3'e bölümüdür. 3 eksi 4 eksi 1. A eksi 1 bölü 3. Bu ne? Apsis. Ordinat ne? Diğerlerinin toplamının 3'e bölümü. 7 eksi 8 eksi 1. B eksi 1 bölü 3. Apsis bunun nesine eşitmiş? 2 katına eşitmiş. Yazalım. 2 ile çarpacağız. Paydaları 3 olduğu için direkt silebiliriz. A eksi 1 eşittir 2B eksi 2. Bizden ne isteniyor? 2B eksi A isteniyor. A'yı bu tarafa alırsak 2B eksi A'yı ortaya çıkarmış oluruz. Öyleyse eksi 2'yi de bu tarafa alacağız. 2 eksi 1. Buradan da ne bulunur? Görüldüğü gibi burası 1. 2B eksi A da 1 bulunmuş olur. Evet, bu soruyu şöyle çözebiliriz. Ancak ağırlık merkezini kullanarak çözeceğimiz çözüm yolu biraz daha karmaşık olabilir. Çünkü işin içerisinde artış ve azalış şeklinde değişimler var. Şimdi içerideki üçgenin ağırlık merkezi ile ABC üçgenin ağırlık merkezi aynıdır. Ağırlık merkezini bulduktan sonra D'den C'ye bir doğru parçası çizer. Bunun üzerindeki K ve 2 kavramını kullanabiliriz ama burada şöyle de bir yol izleyebiliriz. Bu noktaların orta nokta olduğu verilmiş. A noktasının apsisine x1, ordinatına y1, B'ninkine x2, y2, C'ninkine de x3, y3 diyelim. Biz neyi arıyoruz? C köşesinin koordinatları olan x3 ve y3 arıyoruz. Madem ki burada F orta noktaysa x1 ile x3'ün toplamı neye eşit olması lazım? Yarısı 6 olduğuna göre 12 olması lazım. Benzer şekilde x2 ile x3'ün toplamı neyi vermesi lazım? 3'ün 2 katı olan 6'yı. X1 ile x2'nin toplamı 1'in 2 katı olan 2'yi vermesi gerekiyor. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak ne olur? X1'den de 2 tane var. X2'den de 2 tane var. X3'ten de 2 tane var. 2 tane x1 artı x2 artı x3 neye eşit? Bunların toplamı olan 18, 20 eşit. Şurası ne? X1, x2 ve x3'ün toplamı 10. Bizim aradığımız ne? X3. Şunu arıyoruz. X1 ile x2'nin toplamı kaç? Bakın burada belli. O zaman şuraya 2 yazabiliriz. Buradan da x3 ne olur? 8 bulunur. Benzer şekilde de neyi bulacağız? Y'yi bulacağız.
X3'ü ne bulmuştuk? Yani C'nin apsisini 8 bulmuştuk. Şimdi Y3 arıyoruz. Buraya X1, buraya Y1, buraya X2, Y2 demiştik. Şimdi Y'lerin toplamını yazalım. Y1 artı Y3 nedir? 5'in 2 katı olan 10'dur. Y2 artı Y3 1'in 2 katı olan 2. Y2 artı Y1, Y1 artı Y2 4'ün 2 katı olan 8. Bunları taraf tarafa toplarsak 2 tane Y1 artı Y2 artı Y3 yine 20 olur. Bakın Y1'den 2 tane var. Y2'den 2 tane var. Y3'ten 2 tane var. Bu nedenle bunların ikişerlerinin toplamı 20 oldu. O zaman Y1 artı Y2 artı Y3 kaçtır? 10'dur. Aranılan Y3 olduğu için burada neyi kullanmalıyız? Y1 ile Y2'nin toplamını kullanmalıyız. O da 8. 8 artı Y3 10 sa Y3 nedir? 2'dir. Daha önceden C noktasının apsisini 8 olarak bulmuştuk. Ordinatını ne bulduk? 2 bulduk. Öyleyse C noktasının koordinatları 8 ile 2 olan B şıkkı. Koordinat düzleminde verilen bir üçgenin alanını bulurken de şöyle bir formül var. Bakın bu formülde neler yapılıyor? X1 ile Y2'yi çarpıyoruz. X1 çarpı Y2. Şöyle sağ tarafa doğru çapraz şekiller çiziyor. Ama tabii öncelikle şunu belirteyim. 3 tane noktayı x1, y1, x2, y2, x3, y3 yazdıktan sonra en üstteki x1, y1'i alta da ekliyoruz. Sonra çapraz şöyle çarpımlar yapıyoruz. X1 çarpı y2, x2 çarpı y3, x3 çarpı y1. Bakın bunları ne yapıyoruz? Çapraz çarpıyoruz. Şurada topluyoruz. Daha sonra bir de sol tarafa doğru bir çapraz çarpım yapıyoruz. Y1 çarpı x2, y2 çarpı x3, y3 çarpı x1. Sonra bunların ikisinin farkını alıyoruz. Farkını aldıktan sonra mutlak değer alıyoruz. Çünkü alan hiçbir zaman negatif olmaz. Bu nedenle mutlak değer kullanıyoruz burada. Daha sonra da bu mutlak değerden elde edilen sayıyı 2'ye bölüyoruz. Bunu sayısal örneklerle biraz daha somut izah etmeye çalışalım. Bu şekilde biraz x ve y'lerden oluştuğu için anlaşılmakta zorluk çekilebilir. Evet, az önceki anlattığımız yöntemle alanı bulalım. Buna determinant yöntemi deniliyor. Verilen köşeleri şöyle yazıyoruz. ABC üçgenin köşelerini 1, 2, sonra eksi 2'ye 3, 5, 4, sonra en üstteki noktayı şuraya yazıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Çapraz hem sağ tarafa hem de sol tarafa çarpma işlemleri yapacağız şu şekilde.
Şimdi önce bunu çarpmayı bir yapalım. 1 çarpı 3, 3. Sonra eksi 2 çarpı 4, eksi 8. 5 çarpı 2, 10. Burası nedir? 5'tir. Şimdi benzer çarpmayı hangi tarafa yapacağız? Sol tarafa, yani şöyle 2 çarpı eksi 2, 3 çarpı 5, 4 çarpı 1. Evet, bunları da yapalım. Eksi 4 artı 15 artı 4. Şunlar gidecektir. 15. Birisi 15, diğeri 5. Ne yapacağız? Bunların farkını mutlak değerini alacağız. Yani bir anlamda bu bulunan sonuçların birbirine olan uzaklığı dikkat alınacak. 5 ile 15 arasındaki uzaklık nedir? Elbette 10 birimdir. Bunun mutlak değeri zaten 10 olur. Bir de ne var burada? Bölü 2. Alan nedir? 5 birim karedir. Şimdi biz aynı alanı bulmak için mutlaka determinant yöntemi kullanmak zorunda mıyız? Yani biz her zaman matematikte böyle formüllere mi mahkum kalacağız? Hayır. İşin farklı yöntemleri de var. Mesela biz bu verilen üçgenin alanı ne yapabiliriz? Bakalım bir koordinat düzlemine yerleştirelim. Daha sonra neler yapacağını daha net olarak görmeye çalışalım. A noktası 1'e 2 şurası. B noktası eksi 2'ye eksi 2'ye 3 burası. Apsisi eksi 2, ordinatı 3. C noktası apsisi 5, ordinatı 4. Neresi? 5 birim burada, 4 birim yukarıya gideceğiz. Şurası. Bize nere soruluyor? Şu üçgenin alanı soruluyor. Şimdi biz bu üçgenin alanını bulurken bakın ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi burada bir tane dikdörtgen oluşturursak, bakın şöyle bir dikdörtgen oluşturalım. Bize sorulan alan burada neresi? Bakın bize sorulan alan şu kısım. Tararsam eğer şu kısmın alanı soruluyor. Pekala burada ne yok? Şu dikdörtgene baktığımızda şu üçgenler yok. Köşedeki üçgenler yok. O zaman dikdörtgenin alanından ne yapacağız? Bu üçgenlerin alanını çıkartacağız. Dikdörtgenin alanını bulalım. Dikdörtgenin alanı nedir? Bakın şuraya kaç birimdir? 5 birim burada var. 2 birim de burada var. 7 birim. Şurası kaç birim? 2 birim. Toplam dikdörtgenin alanı 14 birim kare. Dikdörtgenin alanı. Şimdi buradan biz neyi çıkartacağız? Köşedeki dik üçgenlerin alanını çıkartacağız. Köşedeki dik üçgenin alanlarını bulalım. Şurası bakın toplam kaç birim? 1, 2, 3, 4 birim. 2 de burası. 4 çarpı 2 bölü 2'den buranın alanı 4 birim kare bulunur.
Şimdi şu üçgenin alanı ne? Şurası toplam kaç birim? Bakın dikkat edelim. Şuraya kadar 3 birim. Burada 1 var. 1 çarpı 3'ten 3 bölü 2. Dik üçgenin alanını buluyoruz. Şuranın alanı nedir? Toplam 7 birim burası, bir de burası. 1 çarpı 7'den 7 bölü 2. Şimdi 14'ten biz neyi çıkartacağız? 4 artı 7 bölü 2, 3 bölü 2 de burada var. Yazalım ki daha iyi görülsün. 14 eksi 4 artı bura kaç? 7 artı 3 10. 12'ye böl 5. 14 eksi 9 ne bulunur? 5 birim kare bulunur. Şimdi burada alanı biraz daha kolay bulacağız. Neden? Köşelerinden bir tanesinin koordinatları orijinde yer alıyor. 0, 0 yani. Şimdi bakın şöyle yazdığımızda noktaları 4, 5, 7'ye 2, 0'a 0. Şimdi biraz önceki yöntemle yapmayı denersek bakın buraya 4, 5 aldığınızda çapraz çarparken burası 8, burası 0, burası 0 oluyor. Yani sadece bu tip durumlarda bir tanesi 0 ise eğer köşenin koordinatları direkt iki tane noktanın çapraz çarpımının farkını almak yeterli. 4 çarpı 2 8, diğerine bakın şuradan 35, diğeri 8. İkisinin farkının mutlak değerini 2'ye bölmemiz yeterli. O da ne olur? 27 bölü 2'dir. Ya da bu soruyu az önceki anlattığımız şu yöntemle de çözebilirsiniz. Evet, sözünü ettiğimiz yöntem hangisiydi? Üçgeni bu şekilde, şu şekilde koordinat düzleminde bunu içine alan bir tane dikdörtgen çiziyoruz. Ve bu dikdörtgenin alanından köşelerdeki dik üçgenin alanını çıkartarak bizden istenen üçgenin alanını bulabiliyoruz. Ne yapacağız? Ben sorunun devamını, bu yöntemin tamamını yapmayacağım ama hemen izleyeceğimiz yolu söylüyorum. Bura 7 birimdi, bura 5 birimdi. Alan ne olur? Dikdörtgen alanı 35. 35'ten neyi çıkartacağız? Şuraya A1, şuraya A2, buraya A3 dersem 3 tane alanı toplayıp çıkartacağız. Köşede bura 2 birim, bura 3 birim. Bakın şu noktalardan hareketle 1, 2, 3 birim. Şura 3 birim. Burası kaç birim? Bakın 4 birim. Şurası 5 birim. 4 çarpı 5 bölü 2'den burayı bulacağız. 3 çarpı 3 bölü 9 bölü 2 burası. Burası da 7. Aradaki fark aldığınızda 27 bölü 2 rahatlıkla bulabilirsiniz.